No, I got no, no, no rival.
Hayır. Allah lan. Merhaba arkadaşlar, Diewro'yla yepyeni bir P U B G Mobile bölümüne hoş geldiniz efendim. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Şöyle iniyorum. üç beş kişi yanıma geliyor. Gelin kardeşim, gelin. Gelin gelin gelin. Bizim mermimiz herkese yeter. Tabii önce bir mermi lazım. Silah lazım. Bir dakika. Çok sakinim şu an. Yanımda bir sürü adam fightlaşıyor ama umurumda mı değil arkadaşlar. Bak geliyorum. Bak. Bir şuna, bir şuna, bir tane de şuna. Gördünüz mü? Rahat olduktan sonra <laughs> gördünüz mü? <laughs> Hiçbir şey yapamıyorlar. Rahat ol bak, yeterli. Bir tane daha indi. Kardeş seni de aldım. Bu arada ben bu pompayla var ya neler yaparım ha. Seyredin. Kardeş şu A K M'yi bir alayım. Tamam. Üstümde bir kişi daha var. Kaç kaç. Kurtar kendini, kaç. Dostum kaç. <laughs> Abi işte bu ya. Pompalı ya. Alacaksın pompalı, vuracaksın herkese. Şunu at. Çok iyiymiş ha. Bundan sonra silahım D B S. Var mı bunun mermisi falan? Hayır, baygın çaldı. Son derece ayıp bir hareket. Bekliyorum. O oradan çıkacak. Dur. Oo, beni biliyormuş lan. Bomba falan atıyor ha. Kardeş hayatın hatasını yapıyorsun da neyse. Aa, girdi içeri. Vallahi girdi. En sevdiğim oyuncu stili. Öbür taraftan girmiş arkadaşlar. Ee sonra? Allahu Ekber. Şu an sakinliğimi koruyamadım. Ulan sabahtan beri sakindim ben ya. Tüm sakinliğimi bozdu. Ama kaç tane ıskaladım ya, normal değildi. Arkadaşlar şu ıvır zıvırları atalım. Bize pompalıya mermi lazım. Ya da artık bırakalım ya pompalıyı, çok ıskaladık. Bir kere ıskalayınca devamı geliyor. Bunun bilincinde olduğum için bıraktım. Geliyor. bir iki. Aha, D B S'ti. Bunda da D B S var. Alsak mı acaba? Yok ya, gerek yok.
Lan ilk başta ne güzel kullandıydık. Bu arada arkadaşlar aşağıdan like atıp abone olarak bana ücretsiz destek olabilirsiniz. Şimdiden herkese çok teşekkür ediyorum. Şurada bir tane kilimiz varmış bizi bekleyen. Halil. Halil Skop. Geliyorum Halil Skop. Teleskop gibi bir şey mi acaba? Ona mı benzetmeye çalışmış adını? Ne gerek var? Halil yetmiyor mu? Şimdi bu Halil Skop bir şeyler yapıyordu arkadaşlar. Pencereden bakmalar falan. Yani. Normal bir insanın yapacağı hareketler değil tabii ki de. Hayır. Aha. Onu da baydık. Basıyorum. Dal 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 dal. Direkt oynayacağım. Vallahi bodozlama girdik arkadaşlar. Hayır. Tamam bu da gitti. Çok iyi. What are you doing man? Tamam son üç kaldı. Ya şurada ölüyordum arkadaşlar, fark ettiniz mi? Tam adamla fight'a çıktım. Yerden loot almaya başladı ya. En sinir olduğum şey. Tamam saçımızı da düzelttik. Şimdi orta açıldı. Şimdi bu adamların devamı nerede? dört kişi daha var. Ortada olabilir ya şu büyük binada. Ya da bu tarafta. Evet çıkar kokusu. Ha duydum. Tam çattı arkadaşlar. Tamam tamam tamam. Sakin sakin. Hop patladı. Bu. Hasar yemiştir garanti. İki kişi. Molo- Molotova yanacak. Bandaj dönüyormuş. Dedim bunlar kalabalık. Tamam bu gitti. Bir tane daha var mı? Olabilir. Galiba yok arkadaşlar. Tamam ikiymiş bunlar. İkisinde de pompalı varmış bu arada var ya. İçeri girmeye kalksam beni keserlermiş. Aa buradaymış. Aa ölüyordum. Hayır. Çok ballıyım bugün ya. on yedi kilo olmuş. Şaka mı? Eğleniyoruz. Güzel, sıkıntı yok. Rahatız. Rahat oynamaya devam ki. Arkadaşlar ne kadar rahat oynarsak o kadar çok kill alırız. Bu benim yeni yaşam tarzım. Şu oyunda yani. Solda bir yerde de var da neyse. Yavaştan biz ortaya geçelim. Bu arada hala adam var.
İki kişi. Oo. Lan ne ikisi? Üç. Arkadaşlar bombanın şeyi gözükmüyor ama. Kaldırıyor. Gel. Gel koçum. Nereye kaçıyor? Öyle bir dünya mı var? Oh, canı da basmış. İlk baydım adam değil mi? Tamam, bölge bitti arkadaşlar. Nice. Lan yirmi kill oldum. Bölgede kill rekoru kırdım ha. Daha önce bölgede hiç yirmi kill almadık herhalde. Hatırlamıyorum en azından. Çok sağlam maç arkadaşlar. kırk kilo doğru yolu var bunun. Ama işte canlanma kartı olmaması çok üzücü ya. Ya o kadar şey yapıyoruz. Bak şimdi alan dışına çıktık. Lan burada ölürsem var ya, büyük hayal kırıklığı. Aa, adammış. Ben bot sandım. Aleliskop. <laughs> Aleliskop gene geri gelmişsin. Tamam arkadaşlar, bölgeye giriyorum. Lan bölge dışı ölmeyelim. Vallahi acayip koyar var ya. Yani oyunu bırakma sebebi olabilir o derece. Bakalım ortadan ne verecek arkadaşlar. Ben de meraklıyım. sekiz x verdi. Ya A V M ya A M R diyecektim. A V M verdi. P doksan A V M yapacağım. Şimdi A V M'de aldık mı? Uf. Loot'a bak be. Bayağıdır böyle loot oynamıyorum. Ejderha kanları önemli arkadaşlar. Kaç tane oldu? üç. Tamam. Zaten maksimum üç tane alabiliyoruz. Sponsorum hesap nokta com nokta tr sizler için indirim yapıyor arkadaşlar. P U B G Mobile'de U C'leri artık daha ucuza alabilirsiniz. Hemen açıklama kısmından benim bağlantımla kaydolarak bana da ücretsiz destek olabilirsiniz. Kaydolmanız bile bana çok büyük destektir arkadaşlar. Dediğim gibi U C'ler de gayet uygun. Gönül rahatlığıyla buradan alışveriş yapabilirsiniz. Bot galiba. Tamam. Evet, kilise dolu arkadaşlar. Şurada duralım. Hemen şöyle hangarın üstüne alacağım. Adam bu arada tek başına var ya. Kaç kişi vurdu? One man squad'çı. Tamam, bekle bekle bekle.
Ulan ya. Beklesek var ya. Garanti alırmışız adamı. One man squad arkadaşlar. Adam adı username miydi neydi? Sis atıyor. Yerimi anlamaya çalışıyor da kardeş bir sabit dur la. Ha biraz vurdum yine. Vurabilir miyiz acaba ya? Direkt oynasam mı? Ben direkt oynayalım. P doksan var. Yakın fight. Arabada vurmasın da gerisi önemli değil. Çatıya çıkmış. Bak o sıkıntı şu an. Buranın da böyle sıkıntısı var ya. Bir dakika, buggy geldi. Nereden geldi o? Ben mi yanlış duydum ya? Garanti bir yerden buggy geldi arkadaşlar. Bir dakika, arabama döneceğim. Ya sesini tam alamadım ki. Böyle çok hafif bir geldi gibi oldu da. Bilemedim. Nereden geldiğini anlayamadım ya. Bir yerden geliyorlar muhtemelen. Bayağı kasıyor. Ha, araba. Abi ben niye duymuyorum bu sesleri? Ha gördüm seni. Lan oğlum. Hayattaki şansım ya. Yapma şunu. Tamam sabit dur. Bunu çektik. Mekkarına mı gelmişler? Tam adam ejderhaya gidiyordu, gidemedi. Çok iyi. Güzel, yirmi dört kill oldu. M G çıktı. Allah lan. Oğlum bunlar kaldırmış mı? Ne oldu? Şuraya bir bomba atıyorum. İçeri girmiştir inşallah. Onu da çekeceğim. Ya da oynuyorum ya direkt. Burada kaç kişi var ben çözemedim.
Tamam, temiz galiba. Arkadaşlar bir tane fişek alacağım. Çünkü P doksan mermisi kalmadı. Valla çok boşa sıktık ya. İtiraf ediyorum. Aha. Tokiler dolu. Şurada bir şey var. Orada at var galiba. Görmüş olabilir beni. Sıkıntılı. Bir dakika. Direkt oynuyorum. Lan inşallah pusu yoktur ya. Atla koçum. Evet, iyi oyuncu, iyi oyuncu belli. İyi oyuncu direkt belli eder kendini. Şimdi o duymadan bir tane daha çektim. Allah. Bombayı da atamıyoruz ki arkadaş. Hadi canım. Yan ulan. Ha ne ne ne. D B S'çi. Of. Var ya. D B S sesini duyduktan sonra ben mefta zaten. yirmi yedi kill. Güzel. Hadi yedi. Geç şimdi bir de onu ara. Bot galiba arkadaşlar. Tam anlayamadım ama bota benzettim. Aa, bot değilmiş lan. Bu arada bu benim gördüğüm değil ha, bu başka. Onu ben bir garantileyim. Adam sağa sol yapıyor bak, mermi gitmiyor. Aa nasıl ya? Tamam. Ölecek o. Diğeri sağda olduğu için sola koşmak zorunda. Gel kardeşim, gel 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 gel. Bana ateş etmek ne demekmiş? Ben sana göstereceğim şimdi. Gerçi gösterdim. Arkadaşına göstereceğim, tamam. Kararımı verdim. Nerede senin arkadaşın? Burada değil mi? Bak tipe bak, tipe tipe. Tamam. Bu da öldü. Ben bunu bot sandım ya. Allah affetsin ya. Adama bot dedik. Ama arkadaşlar ne bileyim, burada alakasız yani. Şunda lootuna bakacağım. Bunda sniper var. İnşallah A V M'dir. A V M olmasını isterim. Yok. Değil. Tamam, alanın ortalarından güzel bir yer alalım. Ondan sonra fişeğimizi yapıştıralım. P doksan mermisiyle A V M mermisi akar. Arkadaşlar burada çok hızlı geleceğini düşündüğüm için burada açacağım fişeği. Çok saçma bir yer ama fark etmez.
Aha buggy. Gel bakalım. Ulan bir vursaydım onu var ya. Çok iyi bir vuruş olurdu. Çok uzak arkadaşlar ya. A V M'nin mermisini bitirdim lan senin yüzünden. Olsun, deneyeceğim, yine deneyeceğim. Kaç metre orası? üç yüz on üç metre. Aa, araba. Lan durmuş. Ulvi, Ulvi. Ulan Ulvi. P doksanı da var ha. Adamsın Ulvi. Tam var ya aradığım bir rakipsin ha. Vay ya, bu arada iki tane P doksanı varmış arkadaşlar. İki mermilik. Şimdi aşağıdaki adam sıkıyor. Hadi göster şuradan kafayı. Bak. Şöyle bir sıkayım da baksın arkadaşlar. Yok ya, bu adam ürkek biraz. A V M sesini duydu ya, göstermiyor. Şimdi benim buradan garanti bir tane A V M ya da A M R çıkarmam lazım. Allah! Pusuya düştük. Oğlum gözükmüyor bile lan. Furkan Bey. Furkan Bey gözükmüyor Furkan Bey. Arkadaşlar var ya, P doksan A V M çıktı ya, şaka gibi. Tam son adam. İyi. Onda yeri belli zaten. Aa, bitti sandım. Lan. Bayılsam da kendimi kaldırırım arkadaşlar, sıkıntı yok. Hadi koçum. Sonunda ya. İşlemiyor, mermi işlemiyor. Şu A V M'ler, A M R'ler bozuldu. Ya da benim kolum bozuldu. Kabul etmek lazım. otuz iki kill, dört bin dokuz yüz hasar. Adeta bir cerrah gibi işlemişiz, nakışlamışız arkadaşlar hasarı. Çok güzel hasar. Ama bir yüz hasar daha verseydik beş binde kapatırdık. Beni izleyen herkese çok teşekkür ediyorum. Videolarımız eğer hoşunuza gidiyorsa, eğer hala abone değilseniz abone olup beğenebilirsiniz arkadaşlar. Bana ücretsiz bedava destek. Yarın on dört sıfır sıfırda tekrardan Diewro YouTube kanalında görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.